Bir fnaf fan oyunu ne kadar ileriye gidebilir ki? O oyunda ne olabilir ki hikayedeki restoranın gerçek sahipleri oyunu telifleyip davalayıp sildirsin? Evet, bu oyun gerçek. Gerçekten de güncel hayatımızda maskotlu bir restorana sahip olan Jollibee's restoran sahipleri küçük bir fnaf fan oyununa telif attılar, dava açtılar ve o oyunu sonsuza dek oynanmasını engellediler. Peki neydi ki sebep? Neydi ki bu oyunun olayı? Bu oyunun ismi Jollibee's'ti. Bu oyun iki bin on dokuzun Ağustos ayında bağımsız korku oyunu geliştiricisi Ivan G tarafından yapıldı ve büyük bir yükseliş yakaladı. Ivan'ın yaptığı bu oyunun hikayesi gerçek hayattaki Filipin restoranı olan Jollibee'ye aitti. Bu gerçek hayattaki Jollibee restoranı aynı FNAF'ın esinlendiği Chuck E. Cheese gibi içinde maskot bulunan fast foodlar tüketebileceğiniz bir restorandı. E Chuck E. Cheese'den FNAF fikri çıktıysa Jollibee's'den de Jolly ve Jollibee's oyunu fikri çıkar. Oyun gayet basit ve normal ve bu gerçek hayattaki restoranın içindeki maskotlar hareket ediyor ve bize saldırıyor. Her şey klasik. Ancak ne kadar dediğim gibi klasik olsa da bu oyun kaldırıldı ve oyunların kaldırılmasının ana nedeni Temmuz iki bin yirmide Jollibee restoranının bir avukatının Ivan G ile iletişime geçerek ona şirketin kamusal imajını bozmak ve telif hakkı ihlali nedeniyle iki oyunun kaldırılmasını söylemesiydi. Yani restoran sahipleri bu küçük oyunun kendi restoranlarının imajını bozduğunu düşündüğünden dava açmışlar ve bu oyunu kaldırtmışlar. Asıl konumuz bu yasaklanan oyunun hareket edebileceğimiz bir oyunu çıkmış. Birisi telif haklarından korkmayıp cesaret edip bir oyun çıkarmış ve bu bir korku oyunu. Aynı davayla kapatılan o oyun gibi. Yaklaşık on on beş dakika bir oynanış süresine sahip ve gelin aşağıdan abone olun ve video on binden fazla beğeni atın FNAF videoları için. Sonrasında da oyunu bir inceleyelim. Bir parodi korku oyunu. Ben oyunun hiç öyle olduğunu sanmıyorum. Söylediğim gibi bu videoda Jollibee'nin önceki versiyonlarını, gerçek FNAF fan game hallerini oynamayacağız. Böyle bir yürüyebildiğimiz bir oyun çıkmış Jollibee ile alakalı ve dostumuz telif yememek için Jollibee yazmış buraya. Bu oyuna bakacağız. Bakalım bu cesur dostumuz, telif yemekten korkmayan dostumuz, dava yemekten korkmayan dostumuz neler yapmış. Bu Jollibee heykeli korkunç duruyor diyor. Evet, normalde böyle bir maskotları var. Hareket ediyor hareket ediyor gerçekte. Bu maskotu böyle yapmış. Hani gerçek oyunu FNAF fan game'inin gerçek hali de işte hani bizim markamızı zedeliyor, bizim markamızı kötü gösteriyor sebebiyle yasaklamışlar. Hani oyunu kaldırtmışlar. Adam diyor ki gerçekte böyle değil diyor. Siz korkunç gösteriyorsunuz ve bizim hani şirketimizi kötü etkiliyorsunuz diyor. Evet, hamburger. Ham. Bu arada hamburgerlerden on beş tane var sanırım ve bu on beş tane toplayacağız. Yiyerek toplayacağız sanırım. Oyunun olayı bu. Evet, burada burger yiyin burger yiyin diyor notta. Şu burgerleri alalım. Etrafta burgerler var. Bu arada bu tarz indie horror game, bağımsız korku oyunlarını, küçük korku oyunlarını oynamayı isterseniz yorumlara yazın. Like atıp abone de olun. Hani geri dönüşünüze göre devam ederim. Diyor kapı sıkışmış diyor. Sanırım buraya giremiyorum diyor. Burada da mı aynı? Aynen, burada da aynı. Tüm şu hamburgerleri yedik mi abi? Başka hamburger kalmadı herhalde. beş tane yedik. Burada bir not var. Evet, beş hamburger ye ve bu kapıyı açtım Jollibee'yi. Açtık. Evet, bakalım bu oyun bayağı gizemli ve korkunç bir oyun gibi gözüküyor zaten. Yani o yasaklanan oyundan yıllar sonra böyle bir oyun çıkması gerçekten enteresan. Bakalım bu oyunu da yasaklayacaklar mı? Kapattıracaklar mı? Burada bir tuvalet var. Evet, beş tane daha ye ve bu kapıyı aç diyor. Açamıyoruz değil mi? Tamam. Biraz daha hamburger yiyeceğiz. Bir Şu anda bu arada hepsini yememiz için, hepsini bitirmemiz için on tane hamburger kaldı. Bunların hepsini yiyeceğiz. Bakalım oyun gerçekten de korkunç mu? Şunu da söyleyeyim. Eğer ki bu video on binden fazla, on beş binden fazla beğeni gelirse bu yasaklanan oyunu, erişilemeyen oyunu bir şeyle erişip oynayabilirim. Ben şu anda oyuna ulaşamadığımdan dolayı ve oyunun sonrasında çıkan bir oyunu oynuyorum. Hikayesini de çözmeye çalışıyoruz. Burada ne yapıyor? Ya da o şey mi? Ticket mi? Ticket sanırım. Diyor ki e, burada bir not varmış etrafa yerleştirdiği gizli. Hani sana ve bana verilmesi gibi bize verilmesi gerekiyormuş. Notta e, teleporter'ı, ışınlayıcıyı aktif edecek talimatlar yazıyormuş ve işte ona ulaşacağızmış sanırım. Ben burada ketçapları hazırlıyorum diyor. Beni rahat bırak. Ketçapmış bunlar bu arada. E, aşağıda bir yer var. Bu ne bu arada? Şurada bir burger var ve şurada da bir saniye. Bunu al. Şurada da bir burger var. Bu burgerleri alalım abi. Şimdi öncelikle yukarıda bir on tane burgerle açacağımız bir yer. Onu unutmayalım. Burada bir U F O var. Hani demek istediğim şu. Olaylı oyun bu değil. Olaylı oyunun üstüne olan bir oyun bu. Hani ve adamlar şu yüzden yasaklanıyor. Mesela benim Jollibee restoranımda diyor böyle bir şey yok diyor mekanın altı ama sen böyle gösteriyorsun diyor. Bu yüzden ben davalıyorum bu oyunu diyor. Bir tane daha burger yersek şu üstteki kapıyı açabiliriz. Evet, kapı açıldı. Burada ne var? Kitle. Anahtarla açabiliriz bu kapıları. Burada bir yerde. Oo bak. Evet, portal burada. Şey, teleporter burada. En son buraya geleceğiz. Bu arada yukarıdaki oda. Aa, burada da bir yer var. Bu ne? Evet, çalışmıyor. Neresi ha, burası. Aha açtım. Aa burada ağlayan şey Jollibee burada. Ne diyor? Kayıp bir notmuş. üç tane e, switch'i doğru yapmamız lazım. Doğru açmamız lazımmış. İlk olan tuvalette, yani burada. İkinci olan bu boruların olduğu alanda, onu gördük. Son olan da nerede olduğunu unutmuş. Son olan nerede olduğunu unutmuş. Ama kendimiz bulmamız lazımmış. Eğer ki hani e, dıt ses duyarsak tekrar yapmamız gerekiyormuş. Onu söylüyor. Düğmelerden, tuşlardan biri buradaymış abi. Tuvaletin içindeymiş. Şurada bir Jollibee var ama bunu ellesem mi bilemedim şu an. Buraya bakalım. Evet, düğme burada. Ben düğmeye basıp gidebilirim abi. La. Heh, ben düğmeye bastım. Tamam. Senin kapını açsam. Hayır hayır. Bana bunu nasıl yapabilir o? Bana ihanet etti. Bu arada bir kadından bahsediyor, kimse bu. Onu tüm canlarımla, tüm kalplerimle seviyorum. Üç tane kalbim var diyor. Beni bu şekilde nasıl terk edebilirsin? Burada ölüyorum diyor. Özel bir yemek diyor. Nerede diyor, bulamadım diyor. Bu arada şunu... Tamam, bunu açtık herhalde yani, onu anladım ben. Bu şeye gideceğiz. Boruların oraya gideceğiz az önceki. Hani en son gitmemiz gereken yere ilk gittik. Tamam. Şu anda bir tane kaldı. Yo, niye hareket etmemiş ki? Sonucun nerede olduğunu söylemedi bu arada bize. Ne var burada? Bana hemen söyle. Ne var burada? Hah, düğme. Açtım. Teleporter'ı açtım. Bu arada beş tane daha burger yemedim. Bu nereye gitti? Bu peşinden gitsem mi ki? Aa, portala mı gitsem peşinden mi gitsem? Ben peşinden gideceğim. Gizemi çözmemiz lazım. Gel lan buraya. Nereye gitti? Bu arada çok korktum az önce. Nereye gitti bu ya? Acaba şu iki kapıyı açabilir miyim? Buradaki tuvalete mi gitti ki? Yo, giremiyorum. Buraya girebiliyor muyum? Hayır, giremiyorum. Direkt buradan tüyüp gitsem olmaz mı ya? Arabama bir... Buradaki de gitmiş. Gel abi, hemen portalı açalım. Aha evet. Giriyorum o zaman içine. Girdim. Elimi değdirince sanırım bir şeyler olacak.
Aha ışınlandık. Nereye geldik şu an? Burada bir tane daha teleporter varmış ve hani B'nin bağlantısı mıymış anlamadım. iki A diyor, ikinci olacak diyor. Hani ilk ve sonuncu belli değilmiş ama hani A ikinci olacak. Demek ki bu muhtemelen C, A, B olacak. Basacağımız tuşlar. Önce C'ye basacağız. Önce A'ya basmayacağız. Bir teleporter daha varmış öyle söylüyor. O da burada. Bu arada çok niye böyle kırmızı bu alan abi bilmiyorum. Abi dur burger ye. Burger her zaman iyidir. on dört diyor. Hiç güzel bir yere benzemiyor ama. B burada. Acaba B mi ilk? Yok. C ilk, C, A, B olacak. Tamam anladım. Aha bir kapı açıldı. Şurası mı? Açtık tamam. Yine bir öksürme sesi var. Jollibee. Aha burada. C de burada. Bir saniye. Şuna bir bakabilir miyim? Notta ne yazıyor? Ödülün diyor bu kapının arkasında diyor ama totalde on beş e, burger yemen lazım diyor. Dostum sen beni görmezsen güzel olur. Sen beni görmezsen çok güzel olur. Ben sana bakmayacağım hiç. Ben tuşlara bastıktan sonra şey yapacağım. Abi ağlıyor. Öksürmüyor da. Öksüre öksüre ağlıyor. A'yı bulduk. Tamam sadece B kaldı. B'nin nerede olduğunu hatırlamıyorum ama. B de burada bir yerde olması lazım. Aha B. Teleporter'ı açtım. Son burgeri bulmamız lazım ama şu adamı bir sormak istiyorum. Neden ağlıyor? Hocam sen neden ağlıyorsun? Bana bir söylesene. Lütfen bana bakma. Ben bayağı utangacım falan filan diyor. Benim sevgilimden ayrıldım falan diyor. Yakışıklıyım yakışıklıyım diyor. Diyor cime gidip kas yapıp tek onu almalıyım diyor. Ee, buraya bir yemeğin geleceğini söylemiş bir dostu falan filan bir şeyler diyor. Bu kapı açılacak bu arada. Ben oraya gideceğim ama teleporter'ı açtık. Valla son burgeri bulamadım ama ben teleporta gidip ışınlanayım yani. Başka da şeyim yok. O zaman ben ışınlanıyorum aga. Hadi görüşürüz. Aha bu sefer nereye geldik? Son burger. Aha aldım, kapı açıldı. Kapı açıldı ama nerenin kapısı açıldı? Yani mesela Jollibee gelse, bu arada ismini ismini değiştirmiş ama Jollibee gelse tekrardan bu oyuna telif atamaz mı yani? Ya bana kalsa saçma çünkü sonuçta kendi şeylerini reklamlıyor bu fan game'ler. Hani reklamlıyor ve daha havalı gözükmüyor mu abi? Mesela Chuck E. Cheese'e ben çok gitmek istiyorum. Havalı bence. Aha. Ha buradan doğduk. Şimdi tekrar bir teleporter'a girelim. Ok demişti hatırlarsanız. Ödülün bu kapının arkasına demişti. on beşinciyi aldık. Şimdi oraya gideceğiz. O bizim adamın oraya gideceğiz ama inşallah adam bizi bir anda bıçaklamaz. Aha son hamburger. Önce bir bakalım şuna. Diyor ki bu senin ödülün diyor. on altıncı burger diyor ve bu bir altın burger diyor. Diyor ki bunu ye ve evine git diyor. Yiyelim. Aha. Arabana geri dön. Niye böyle büyük harflerle yazdı ki? Niye büyük harflerle yazdı? Teleporter neredesin teleporter? Işınlayıcıya geri dönmem lazım. Hiç hoş bir görüntü değildi o evine. Aha not gelmiş. <gasps> Bir saniye checkpoint yazdı ve ben oyunu durdurdum şu an, dur. Açsın diyor. on altıncı burger diyor seni baya doyurdu diyor. Teleporter'ı kapattı ve diyor ki hala da, hala aktif edebilirsin diyor. Checkpoint'miş. Ne için anlamadım. E, hala aktif edebilir misin? Bir şey geliyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Bir şey geliyor. Bir burger daha mı bulacağız? Abi niye öyle bir şey? Koş diyor. <gasps> Buradan geliyormuş. Koş diyor da nereye koşacağım ben? Nereye koşacağım ben? Full koşarım ben. Ben full koşarım. Bak durmam hiç. Buraya gir buraya girmesem daha güzel olurdu. Ben full koşarım. Abi nereden gideceğim bilmiyorum ki. E buraya ben geri geldim.
Adam dibimde. Aha bak geliyor, Jollibee'ye bakın. De aynı yerleri gezip duruyorum, ben ne yapacağım? Hocam son burgerin yerini söylerseniz. Dur. Dojlamam lazım, çok iyi. Geliyor hala arkamda, dibimde hatta. C. Yalnız buraya girmesem güzel olur. Dojladım, tam dojladım, dojladım, dojladım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gidip A'ya basmam lazım. Son anda dojladım onu bu arada. Abi neredeydi bu A? Aha burada, burada, burada. Burada bir yerde. Tamam, sadece B kaldı. Bunu bir görmem lazım. Geldi. B neredeydi B? Dur, B'yi random bulacağız. Ha B. Tamam, teleporter'ı açtık. Tek yapmamız gereken teleporter'a geri dönmek. O da burada. Bas şu tuşa. Bas şu tuşa. Oh. Ne? Bunda not ne yazıyor? Kaç kurtar kendini. Ne oluyor? Yine geliyor, yine geliyor. Abi yeter ama bak. Burada da teleporter açacağız. Bunun bir sırası var mıydı? Vardı değil mi? Önce önce tuvalet, önce tuvalet, önce tuvalet. Dur, yüzüne kapattım. Kaçmaktan başka çarem yok. Dolandıracağım bunu. Başka çarem yok çünkü. Tuvalette teke tek yakalar beni bu beni. <gasps> Bir tane daha var. Anahtar düştü. Nasıl? Arabaya binip gidebilirim. Anahtar düştü de anahtar nereye düştü? Evet, beni yakaladı. Tamam, yapmamız gereken teleporter açmak değilmiş. Direkt eve dönmek. Anladım. Ama anahtar düşüyor da nereye düşüyor onu çözmem lazım. Şu arkadaki gelmeden hızlıca geçmem lazım abi. Çok oyalandım burada ben. Açıl abi. Kapan abi. Açıl abi. Kapan abi. Bu eşek nerede? Anahtar bir yere düşecek de. Anahtar nerede ki? Abi anahtar nerede ki? Beni lütfen burada bırakın. Beni yalnız bırakın. Dur, kapı açık mı? Değil. Kapı, anahtar nerede? Anahtarı bulmam lazım, anahtarı. Anahtar, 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 anahtar. Ha, düşmüş yerde. Vallahi aldım da. Dur. Dur bekle. Kapı açıl. Kapı kapan. Kaç. Oğlum çok güzel oyundu ve çöz...